Evet, bulmuşum. Şimdi çocuklar, <clears throat> e, iki hafta öncesinden değil, geçen haftadan başlıyorum. Şimdi ne demiştik? Newton'un hareket yasaları demiştik çocuklar. Birincisi neydi Newton'un hareket yasalarının? Birincisi, bakalım kim söyleyecek? Newton'un hareket yasalarının birincisi neydi çocuklar?
Eylemsizlik.
Evet, Elif Naz. Teşekkür ederim canım. Eylemsizlik prensibi. Aynen öyle. Şimdi e, eylemsizlik neydi çocuklar? Bir cismin bulunduğu konumu koruma isteğiydi. Yani bir cisim hareketliyse hareket etmeye devam etmek istiyordu. Duruyorsa durmaya devam etmek istiyor çocuklar. Biz buna ne diyorduk? E, eylemsizlik prensibi diyorduk. Bir de burada çok önemli bir şey yazmıştık. Bakın bunu sakın unutmayın. E, F net sıfır ise çocuklar, e, bizim hızımız ya sıfırdır ya sabittir. Bunu söylemiştik hatırlarsanız. E, tam tersi de doğrudur. Yani hızımız sıfır ya da sabit ise çocuklar, buradan F net'in sıfır olduğunu anlamalıyız. Tamam mı çocuklar? Yani F net sıfır olduğu zaman ivmesiz hareket. Yani cisim ne hızlanıyor ne yavaşlıyor. Ya duruyordur ya sabit hızla hareket ediyor. Biz e, bu şekilde ifade etmiştik. Eylemsizlik prensibi de hani gaza bastığımız zaman geriye doğru gidiyorduk, frene bastığımız zaman ileriye doğru gidiyorduk. Yani cismin bulunduğu konumu koruma isteğine biz eylemsizlik prensibi diyorduk. Bu öyle. Şimdi ikinci prensibi neydi çocuklar? İkincisi de dinamiğin temel prensibi, yani meşhur o F eşittir M A şeklinde yazıyorduk çocuklar. Anlaştık mı? F eşittir M A şeklinde yazıyorduk. Ee, burada M'imiz kütle, A'mız ivme, F'imiz de kuvvet, kuvvetin birimi Newton, kütlenin birimi kilogram, A'nın birimi de ya Newton bölü kilogram ya da metre bölü saniye kare idi çocuklar. Bunu da söylemiştik. Sonra dedik ki etki tepki prensibi çocuklar üçüncü olarak. Şimdi etki tepki prensibinde şöyle söylemiştik. Her etkiye karşı mutlaka bir tepki vardır. Bu, bu etki tepki daima birbirine eşittir. Çocuklar şöyle eşitlikle yazayım. Ee, ve farklı cisimler üzerindedirler. Bundan bahsetmiştik. Bir de etki ve tepki prensibi için dedik ki temas zorunluluğu yoktur.
Çocuklar, yani güneşin dünyayı, dünyanın güneşi, mıknatısların birbirini çekmesi, itmesi ya da yüklü cisimlerin birbirini çekmesi, itmesi aynı zamanda bunlar da etki tepki kuvvetlerine örnek olarak verilebilir dedik. Hani temas gerektirmeden de e, etki tepki kuvvetleri olabiliyor dedik sevgili dostlar. Umarım buraya kadar anlaşmışızdır. Ondan sonracığıma işte e, nereye geçeceğiz çocuklar? E, biz bugün çok önemli olan, işte biraz soru çözdük. İşte F eşittir M A ile ilgili, sürtünmesi ortamlarla ilgili biraz soru çözdük ama şimdi burada çok kıymetli bir şey var çocuklar. Sürtünme kuvveti. Şimdi sürtünme kuvvetinden de bahsedelim. Ondan sonra burayı ama çok iyi dinleyeceksiniz. Bakın kayıt da yapıyoruz. E, mutlaka e, bu kaydı tekrar tekrar seyretmenizi istiyorum. Özellikle sürtünme kuvveti e, çok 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 önemlidir. Şimdi sürtünme kuvvetini yazıyoruz e, başlık olarak ve siz de not alıyorsunuz. Aynen benim yazdığım gibi. Tamam mı çocuklar? Sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvveti. Evet. Şöyle şurayı biraz daha yukarıya çıkartalım. Evet. Sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvveti. F S ile gösteriyoruz çocuklar. Şimdi hemen herkes yazsın çocuklar. Desin ki, desin ki cisimlerin cisimlerin hareketini cisimlerin hareketini engelleyici kuvvete cisimlerin hareketini engelleyici kuvvete sürtünme kuvveti denir. Cisimlerin,
Bir daha söyler misiniz hocam?
tabii ki söylerim. Sürtünme kuvveti iki nokta üst üste cisimlerin hareketini engelleyici kuvvete cisimlerin hareketini engelleyici kuvvete sürtünme kuvveti denir. Cisimlerin hareketini engelleyici kuvvete sürtünme kuvveti denir. Daima hareket yönüne zıt yöndedir. Daima cismin hareketinin yönüne zıt yöndedir. Daima cismin hareket yönüne zıt yöndedir. Daima cismin hareket yönüne zıt yöndedir.
Daima cismin hareket yönüne zıt yöndedir dedik. Umarım yazmışsınızdır çocuklar. Şimdi e, çocuklar bakın bir tane grafik çiziyorum. Bu grafik çok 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 kıymetli bir grafik. Tamam mı? Öncelikle buradan başlıyorum. Çocuklar şöyle. Bu grafik şöyledir. Evet, şu şekilde nokta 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 nokta. Şimdi şurası F uygulanan, uygulanan kuvvet. Şurası F sürtünme. Tamam mı çocuklar? Şurası şu e, eksen çocuklar uygulanan kuvvet. Şu eksen ise e, F sürtünme kuvveti. Tamam mı çocuklar? Şimdi burada şimdi dikkat ediyoruz. Tamam mı? Bu şekli bakın çok iyi çizmeniz gerekiyor. Sakın yanlış bir şey çizmeyin. Tamam mı? Şurası çocuklar e, F sürtünme statik. Statik. Evet. Statik sürtünme kuvvetidir. Şuradan şuraya kadar olan kısım çocuklar. Şurası ise yani şu çizgi bakın tek bir çizgi olan ise çocuklar kinetik sürtünme kuvvetidir. Kinetik, kinetik, F S. Evet, kinetik F S. Yani iki türlü sürtünme kuvvetimiz var. Bir tane statik sürtünme kuvveti. Bakın statik sürtünme kuvvetinin alabileceği değerler sonsuz tane. Ama kinetik sürtünme kuvvetinin tek bir tane değeri var. Dikkat ederseniz çocuklar, statik sürtünme kuvvetinin birçok değeri, sonsuz tane değeri kinetik sürtünmeden daha küçük. Ama statik sürtünme kuvvetinin en büyük değeri, tamam mı? En büyük değeri. Dikkat ederseniz kinetik sürtünme kuvvetinden, yani cismin harekete geçtikten sonraki sürtünme kuvvetinden dikkat ederseniz daha büyük çocuklar. Ee, bunları söyleyebiliriz. Evet. Öncelikle şimdi hemen bir not yazıyoruz. Not. Bunu çizdikten sonra.
Bu grafiği çizecek miyiz?
Çiz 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 bekliyorum. Hadi bakalım.
Çizdikten sonra notu yazarsınız.
Evet. Notu yazdırırız. Ahmet. Ahmet Alperen Ustaoğlu. Emrin olur. Paşam. Evet.
Ahmetciğim yazınca haber ver. Evet. Biraz çabuk ama. Bekliyorum sizi. <clears throat> Sanırım tamamdır. Tamam mı gençler? Canan İpek tamam mı canım?
Evet.
Canan İpek bu arada geçen e, baktım bayağı iyi yapmışsın yani. Demek ki çalışınca bir şeyler oluyor değil mi?
Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Evet. Şimdi çocuklar e, yazıyoruz. Not. Cisim cisim duruyorken cisim duruyorken üzerine kuvvet uygulamaya başlandığında cisim duruyorken üzerine kuvvet uygulanmaya başlandığında cisim duruyorken üzerine kuvvet uygulanmaya başlandığında
Hocam.
ne var Ahmet?
Bir anda çıkıp geldi ve bu görüntümde bulanık, internetim bağlı gösteriyor. Grafik de net görünmüyor.
Peki diğerleri görüyor mu?
Görüyorum hocam.
Ben de
Görüyor musun Celal, Celal Alper?
ben görüyorum.
Elif Naz görüyor musun?
Bende de net hocam.
O zaman Ahmetciğim kusura bak.
Bende de net.
Ahmet, evet kusura bakma Ahmetciğim.
Bende de net.
Sen kendi derdine yan. Canını yiyin. Evet. Şimdi hani buradan kaynaklanan bir sorun olsa eyvallah. Şimdi
Bana yardım eder misiniz hocam? Grafikte göremiyorum net şeyleri.
evladım nasıl yardımcı olayım? Şimdi bak kaç kişi var? Sonradan bunları şey yaparsın. İnternetten seyredersin bu dersi. Tamam mı? Şimdi e, Berkaycığım e, ne yazdırmıştım en son bana söyler misin?
Cisim, cisim duruyorken üzerine kuvvet uygulanmaya başlandığında.
Kuvvet uygulanmaya başlandığında e, statik sürtünme kuvveti devreye girer. Statik sürtünme kuvveti devreye girer. Statik sürtünme kuvveti devreye girer.
Statik sürtünme kuvveti devreye girer.
Cümleyi baştan alır mısınız?
Alper oraları yazarsın. Kurban oldum lütfen. Lütfen. Statik sürtünme kuvveti devreye girer. Uygulanan kuvvet arttıkça, uygulanan kuvvet arttıkça, uygulanan kuvvet arttıkça statik sürtünme kuvveti de artar. Uygulanan kuvvet arttıkça statik sürtünme kuvveti de artar.
Hocam lütfen, ben internette bakamam ama şimdi gönderdiğinizde.
Ahmet ben ne yapabilirim? Kaç kişi var ama geri döneceğim şimdi. Ahmetciğim geri döneceğim, dersim gidiyor yani. Kurban oldu. Bak bu dersin tekrarı var diyorum, kaydediyorum da gözünü sevdiğim. Yani buraya
Ama benim hafta içi tablete bakmam yasak.
ne?
Hafta içi tablete bakmam yasak.
Ya oğlum dersin ki Hakan Hoca e, rica etti, tamam mı? E, dersi dinleyeceğim dersin. Tamam mı? Sen ailen bana aç, telefon aç, ailen ben şey yapacağım, bunu halledeceğim. Sen merak etme. Evet. Ya unutuyorum ne yazdırdığımı. Berkaycığım baştan aşağı okur musun? Hem de şu arkadaş da kaydetsin.
Hocam, e, cisim duruyorken üzerine kuvvet uygulanmaya başlandığında statik sürtünme kuvveti devreye girer. Uygulanan kuvvet arttıkça statik sürtünme kuvveti de artar.
Statik sürtünme kuvveti de artar. Ee, cisim, cisim, cisim üzerine uygulanan, cismin üzerine uygulanan kuvvet, cismin üzerine uygulanan kuvvet, statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerini geçtiği anda cismin üzerine uygulanan kuvvet statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerini geçtiği anda cismin üzerine uygulanan kuvvet statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerini geçtiği anda cisim hareket etmeye başlar. Cisim hareket etmeye başlar.
Şurası statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri. Maksimum değeri. Şurası tam şu kısım çocuklar statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri. Evet. Tekrar ediyorum çocuklar. Bir cisim duruyorken biz onun üstüne kuvvet uygulamaya başlandıkça e, statik sürtünme kuvveti de artmaya başlar. Devreye girer. Bu cismin üzerine uygulanan kuvvet ne zaman ki statik sürtünme kuvvetini geçerse o zaman bu cisim hareket etmeye başlar. Tamam mı? Bu cisim ne zaman ki şu statik sürtünme kuvvetinin değerini geçerse cisim o andan itibaren hareket etmeye başlar. Tamam mı çocuklar? Şimdi devam ediyoruz. O cümlenin devamını yapıyoruz. E, cisim hareket etmeye başlar dedikten sonra e, bu andan itibaren, bu andan itibaren, bu andan itibaren sürtünme kuvvetinin değeri bu andan itibaren sürtünme kuvvetinin değeri biraz azalır. Bu andan itibaren sürtünme kuvvetinin değeri biraz azalır. Biraz azalır. Bundan sonra cisme etki eden, bundan sonra cisme etki eden sürtünme kuvveti bundan sonra cisme etki eden sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvvetidir. Bundan sonra cisme etki eden sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvvetidir. Değeri sabittir. Değeri sabittir. Değeri sabittir. Değeri sabittir. Bakın şurada olduğu gibi değeri sabittir. Kısacası, kısacası, kısacası cisim hareketsizken, cisim hareketsizken cisim hareketsizken devrede olan sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvvetidir. Cisim hareketsizken devrede olan kuvvet statik sürtünme kuvvetidir. Hareketliyken hareketliyken devrede olan kinetik sürtünme kuvvetidir. Hareketliyken kinetik sürtünme kuvvetidir. Evet. Çocuklar, yani şunu söylüyoruz. Bakalım anlaşmış mıyız? Şöyle bir cisim var. İlk hızı sıfır. Yani bunun ilk, ilk anda hızı yok. V sıfır demek ilk hız demek. İlk hız sıfır. Ee, çocuklar bunun üzerine zaten şu anda sürtünme kuvveti sıfır. Yani şu durumdayken çocuklar sürtünme kuvveti sıfır. Ben bu kuvveti bu cismin üzerine bir kuvvet uygulamaya başlıyorum. Uygulamaya başladığım zaman hareket edene kadar çocuklar buradaki sürtünme kuvvetinin adı statik sürtünme kuvvetidir. Tamam mı çocuklar? Bu cisme kuvvet uygulamaya başladığım andan itibaren hareket etmediği sürece, çünkü her cisme kuvvet ettiğimiz hareket edemez. Her cisme kuvvet uyguladığımız zaman hareket edemez, değil mi? Sen buzdolabını hemen itersen hareket ettiremeyebilirsin. Yani bayağı bir kuvvet uygulaman lazım ki hareket ettiresin. Hatta şuna şahit olmuşsunuzdur. Şahit olan varsa söylesin bana. Bazen ağır cisimleri ittiğimiz zaman böyle ilk başta hareket etmesi için zorlanırız. Ama ne zaman hareket etmeye başlarsa o zaman biz rahat onu hareket ettirmeye başlarız. Bunu yaşayan, hisseden var mı? Yani bir cismi, ağır cismi itmeye çalışırız, zorlanırız. Tamam mı? Sonra hareket etmeye başlayınca daha rahat iteriz. Ben bunu kendim yaşadım. Belki siz yaşamayabilirsiniz ama bunu defaatle yaşadım. Yani kinetik, statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri kinetik sürtünme kuvvetinden az da olsa daha fazladır çocuklar. Onu söylemeye çalışıyorum. Ve burada e, diyelim ki iki tane formülümüz var çocuklar. Maksimum E, statik sürtünme kuvvetinin sürtünme kuvveti, bakın sadece maksimum e, sürtünme kuvveti için, maksimum statik sürtünme kuvveti için bir değerimiz var. Onu da F S statik yazıyorum. Statik eşittir K statik çarpı N. Tamam mı? Bu kadar. Yani statik sürtünme kuvveti, bu K sürtünme katsayısı, sürtünme katsayısı, bu da tepki kuvveti. Tepki kuvveti. Evet. Buradaki statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri için yazılır sadece bu ifade. Statik sürtünme kuvveti eşittir statik sürtünme katsayısı çarpı tepki kuvveti. Çocuklar. Şey için yazıyorum, kinetik için yazıyorum. F S kinetik eşittir K kinetik çarpı N. Bu da sadece hareketliyken yazılır. Bu sadece sadece hareketliyken yazılır. Evet. Sadece hareketliyken yazılır. Evet, şu kısmı yazın. Şu kısmı yazın, bekliyorum. Evet. Bu arada Ahmet, bu grupta tanıdığın arkadaşın var mı?
Grupta tanıdığım mı? Yani önceki okuldan gelen kişiler mi mesela?
Tamam. Şimdi o arkadaşlarından birisi e, telefonuyla bu notların fotoğrafını çeksin, sana göndersin. Olmaz mı canım?
Mesela önceden Mehmet Akif Ersoy'dayken iyi arkadaşlarım mı mesela?
Tamam. Onlardan birisi e, yazdıklarının resmini çeksin, sana göndersin. Sorun da çözülmüş olur. Olur mu canım?
Tamam, hangisi karar veremedim ama.
Tamam, onu sen seç artık. O, o se, artık o senin sorunun dostum. Evet. Hatta gruba da gönderebilirsiniz. Birisi gruba resmi çeksin, bu yazdırdıklarımızı göndersin. Herhangi birisi. Ben belirleyeyim mi? Kim güzel yazıyor? Kızlardan birisi göndersin.
Ben yollayabilirim hocam.
Ecren.
Ecren, canımın içi, sen e, bu yazdıklarımızın resmini e, çek, e, gönder gruba. Eğer Ahmet'in telefonu varsa ona gönder, yoksa gruba gönder. Tamam canım içi.
Tamam.
Teşekkür ederim. Bak ne güzel.
Rica ederim.
Ben çözüldüm.
Evet çocuklar. Umarım yazmışsınızdır buraya kadar. Yazmayan varsa söylesin. Bir kısmını sileceğim çünkü. Yazmayan varsa söylesin. Evet.
Hocam o kinet aynı aşağıda kinetik F S kinetik var ya.
Evet. F S kinetik eşittir K kinetik çarpı N.
Onun yanında ne yazıyor?
Bu da sürtünme katsayısı. Bu da tepki kuvveti. Bu da kinetik sürtünme katsayısı. Bu da tepki kuvveti. Tamam mı çocuklar? Evet.
Tamam hocam, bitti.
Tamam. O zaman şimdi bir tane örnek veriyorum. Tamam mı çocuklar? Bir tane örnek veriyorum. Bakın. Şimdi bakalım anlamış mısınız, anlamamış mısınız? Ee, gerçi şunu da söyleyeyim. Yani şu an yazdırdıklarından e, uygulama yapancı, yapınca daha iyi anlayacağınızı, yazdırdıklarımı daha iyi anlayacağınızı biliyorum. Şimdi e, çocuklar, <clears throat> isterseniz e, hani süremiz bitti. E, bu örnek kesilmesin diye ikinci derste devam edelim. E, ikinci ders e, mutlaka herkes burada hazır olsun. Bak bunları daha sonra çok zor öğrenirsiniz. Kitaplardan çalışmakla da olacak şey değil. E, çocuklar çok zamanınızı alır en azından. E, şimdilik öpüldünüz. İkinci ders görüşürüz.